Yaklaşık olarak hani iki yıl diyebiliriz artık. Hani ikinci yılımıza geçmek üzereyiz. İki yıllıktır bu faaliyeti yürütüyoruz. E, nitekim bildiğimiz üzere avukatlık mesleği toplum tarafından da bilinen stresli bir meslek olduğundan dolayı bir yıpratıcı bir şeydir, e, meslektir. Ne kadar e, toplum nezdinde ya da devlet nezdinde avukatlar, devlet e, avukatların devleti sevmediği e, algısı olsa da tam tersidir. Hani yargı alanında faaliyet gösterdiğimiz için avukatlar olsun, hakimler olsun, savcılar olsun, kolluk görevlileri olsun, bunlar hani devletin temel unsurları olduğu için bunlar olmadığı zaman hukuk devleti olmuyor. Hukuk devletinin olmadığı yerde de zaten devletin belli bir düzeninin olması, kuralların olması mümkün değildir. Şu anda e, bildiğimiz üzere sel felaketi hani tüm e, ülkemizin ve özellikle Şanlıurfa'mızın başı sağ olsun, vefat edenlerimiz oldu. E, mal kayıpları var. Hani onlar da inşallah en kısa sürede yeri dolar. E, bu hususta özellikle sel felaketinden dolayı birçoğu araç hasar gördü, evler hasar gördü, insanlar hasar gördü. E, bunun karşılığında hizmet kusuru hani diyerek idareden talep ediyoruz. Nitekim idare bildiğimiz üzere bütün işlemleri yerine getirip doğru düzgün bir şekilde faaliyeti yürütmüş olsa zararın maliyeti daha az olur, daha az zarar görülür ve devlet de e, şu şekilde diyebiliriz. Devlet bir baba gibi düşünelim. Kanatları bünyesinde vatandaşlarına her türlü zam, e, her türlü desteği vermek zorunda. Hani her türlüden kastımız tabii kanunlar çerçevesinde her türlü. Sosyal devlet ilkesi gereğince her türlü hizmeti ayrı, diğer hizmetlere e, bireysel olarak şahıs ihtiyaçları ayrı oluyor. Nitekim e, bu süreçte birçoğu aracın kasko, sigorta şeylerinden poliçeleri vardır. E, çoğu soru şu şekilde oluyor vatandaşlardan. Hani diyorlar ki şimdi bir sigorta bizim zararımızı karşılayacak mı? Sigorta şu şekilde zararı karşılıyor. Hani eğer kaskonuz varsa kendi kasko yaptırdığınız sigorta şirketine başvurup zararınızı tazmin edebiliyorsunuz. Nitekim bu tarz durumlarda eğer e, felaket e, felaketlere ilişkin bizim afet sigortası dediğimiz sigortanız varsa bu tarz durumlarda sigorta size ödeme yapmak zorunda ve ödemeleri de hani e, yapmadığı zaman Dava yoluyla takip edip icraya koyduğumuz zaman alınıyor, yani yapılıyor, bunlar yapılmak zorunda kalınıyor sigorta. Yani çoğu kişi hani ben kaza yaptım, ne oluyor, ne olması gerekiyor, benim zararım nedir şeklinde durumlar var. Bunlarda genellikle bizim hani e, sigortadan talep etmemiz mümkün mü diyorlar. Yani sigortadan kendi zararını talep etmen mümkün değil. Hani bu yanlış anlaşılmasın, sigortadan talep etmen e, derken kendi sigortandan. Ama karşı tarafın sigortasından talep etmen mümkündür. Nitekim e, bizim tek taraflı dediğimiz kazalarda sigorta devreye girmiyor, kasko devreye giriyor. Fakat en az e, iki kişinin karıştığı kazalarda, çarpışma gibi durumlarda sigortalar devreye giriyor. Hangi e, tarafın kusuru varsa o tarafın sigortası ödemeleri yapıyor. Misal diyelim bir kaza oldu. Bu kazada e, iki araç çarpıştı. A aracı ve B aracı. A aracı kusurlu ise bu A aracının sigortası B aracın zararını tazmin etmekle mükelleftir. Nitekim bu e, zarar tazmin etmede de limitler vardır. O limitler dahilinde tazmin edilecektir. Limiti aşan kısım için e, diğer e, karşı tarafın kendisine, araç sahibine başvuruyoruz. İşte burada eğer araç zarar gördü, onarım yapıldıysa onarım bedelini sigortadan alınır. Onun haricinde eğer sizin aracınız beş yüz bin T L'likse ve siz bu aracı onardınız, yüz bin T L onarım yapıldı. Onun haricinde aracınız tramer girdi. Aracınızın artık hani satışta fiyatı düştü. Biz de buna hani aracın değeri dediğimiz durumdur. Emsal piyasa değeridir. Bunun düşmesi sonucunda şöyle bir hakkı vardır hani vatandaşların. Değer kaybı talep edebilirler. Değer kaybı dediğimiz durumda aracın fiyatı ne kadar düşmüşse o kadar alınabilir. Eskiden bu değer kaybı için e, hesaplama cetveli vardı. Nitekim e, güncel e, anayasanın iptal kararı neticesinde artık o hesaplama cetveli değişmiş oluyor. Piyasa değeri baz alınıp hesaplama yapılması gerekiyor. Ee, anayasanın iptal kararı şu şekildeydi. Anayasa Mahkemesi dedi ki, e, Karayolları Trafik Kanunu doksanıncı maddesinin birinci fıkrasının ikinci, ikinci cümlesi iptal olunmuştur. Hani bu şu demek oluyor, artık o cetvel değişecek, yeni hesaplama sistemi bazından alınacak. Yeni hesaplama da Borçlar Kanunu'na istinaden yapılacak. Borçlar Kanunu'nda da gerçek zarar ilkesi baz alınacak. Bu tarz durumlarda da bizim yapmamız gereken bu aracın piyasa fiyatını araştırılması. Piyasa fiyatı neydi?
Kazalı hali diyelim dört yüz bin. Kazasız hali, hani kaza yapılmadan önceki riziko, kaza dediğimiz hani rizikonun gerçekleşmesi durumundan önceki haliyle kıyaslanır. Aradaki fark değer kaybı olur. Bu farkı kusurlu taraf ödemek zorundadır. Nitekim hani kusuru olmayan taraf bunu sigortasından ve şahsın kendisinden talep edebilir.
Mehmet abi.